Öyle dualar var mesela. Bu duayı okursa diyor, uyandığında diyor, mesela şeytandan da korunur diyor ve ertesi gün o saate kadar korktuğu her şeyden korunur diyor. Onu biliyor musunuz? Uyanışta. He? Yok, o, yani o, o beş madde herhalde. Yok. Bismillah, Bismillah, on kere Bismillah okunuyor. Onu bul bakalım hocam. Uyanış dualarında onu e, onu mesela söylemedik. O çünkü hem de şeytandan aynı zamanda koruyor. Yani bir de korktuğu her şeyden, sigorta. Yani sade şeytan değil. Ertesi gün saat kaçta uyanıyorsun? Uyandığından ertesi gün o saate kadar hiçbir korktuğun başına gelmez. Sigorta. Sahih hadis-i şerif. Buralarda birinci bab, ikinci bab duaların bakayım. Uyandığında okuyun koruyacak. Çıktı önüme. Taberani Mucem-i Evsat'ta, Hafız Munziri Tergib-i Terhib'de, İmam Heysemi Mecmu-u Zevaid'de zikrediyor. Okuyalım. An Abdillah ibn Amr radıyallahu teala anhuma. Bak şimdi siz burada ne dualar vardı? Bunlarla okumamışsınız. Okumamışsınız ki hiç. Bunlar çok kolay. Sizin yapacağınız şey bak. Abdullah ibn Amr ibn As rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu bunları. Cübbeli uydurmadı bunları. Hepsinin kaynağı var, cilt sayfası var. Men kâle hîne yeteharrakü minelleyl. Bir insan gece hareketlendiği zaman, yatağından kıpıldadığı zaman, artık birden başınız dönmesin, pat diye hızlı kalkmayın. Şöyle bir oturduğu zaman, ne derse, Bismillah. Kaç kere? On. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Hem de o arada kuvvet depolarsınız. Şimdi zor kalkıyorsunuz, halsizlik var, yorgunsunuz, bilmem ne. Allah'ın ismiyle, Allah'ın adıyla harekete geçiyorum, Allah'ın kuvvetiyle. Bismillah. Sonra Sübhanallah, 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 Sübhanallah on kere. Sonra Âmentü billahi ve kefertu bit-tâğût. Tağut kim? Şeytanlar, iblisler, şeytanın yolunda giden efendim liderler, önderler, deccallar, ne kadar Allah'ın şeriatına, Habibinin sünnetine muhalif zındıklar, hepsi girer. Âmentü billahi ve kefertu bit-tâğut. Allah'a iman ettim, tağuta, şeytana küfrettim. Âmentü billahi ve kefertu tağut. On kere de bunu okuyor. Ne oldu? Dikkat! Müjdeye bak şimdi. Yani burada neler mi? Ben okuyamadım ki, size bir şey anlatamadım ki. Söylüyorum, okumuyorsun. Vukiye külle şeyin yetehavvefu.
Korktuğu, endişe duyduğu, tehlike sezdiği her şeyden korunacak. Bitti. Bir dahası var. Velem yenbagh li zenbin en yudrikehu ila misliha. Bu zikre özel bir müjde verilmiş. O da nedir? Bir insan bir günah yaparsa sevabını iptal ettirebilir mi? Ettirebilir. Name vereme bakar, bir hasenesi silinir. Bilmem gıybet eder, sevapları silinir. Bilmem şu günah yapar, bu günah yapar, günahların adını saymak iyi bir şey değil. Bugün bir günah yapar, bir sevabı batıl olur, onu iptal eder, bunu iptal eder. Bu zikre uyandığı zaman, bunu Ezkar birinci cilt, sayfa yetmiş altıda, yani Türkçe tarafının sayfa yetmiş altıda, uyandığı zaman bu zikri onar kere Bismillah, onar kere Sübhanallah, on kere Amentü billah ve kefertu bit tağut. Ne var bunda? Ama işte uyandığında da o kadar zor oluyor ki, tuvalete gidiyorsun hala açılamıyorsun. Ama diyor zikirle diyor başlarsa güne diyor, uyandığında diyor veya gece teheccüde kalktı, hayatına başlarsa bir düğüm çözülür diyor. Ama iki bağ kaldı. Fein zekerallah hallet uktetün. Zikrederse bir düğüm çözülür diyor. Fein tevazza abdest alırsa ikinci düğüm çözülür diyor. Bir de namaza durarsa artık imsaktan sonra kalktınsa sabahın sünnetini kılabilirsin. Başka nafile kılamazsın. Bir de namaza durarsa in halletil ukadu kulluha. Adamın bütün düğümleri çözülür. Şöyle bir şeytandan, üç bağdan böyle halatlar trank, trank, trank kopar. Artık sabah namazına cemaata rahat rahat gidersin. Yoksa böyle kasılı böyle kalırsın düğümler altında. Adam oturuyor abi yatakta, hindi gibi düşünüyor. Abdest alayım mı, almayayım mı? Bir on dakika sonraya mı kursam? Daha var, kurtarırım. E cemaati kaçırırım ama bugün de cemaata gitmeyeyim. on beş dakika kalaraktan evde pijamayla yatağın kenarında idare eder. Hanımla mı cemaat yapsak acaba bugün? Hanımla da cemaat mı kardeşim zaten? Evde kılarsan hepten kılacak kendi başına. Hesabı yapıyor. Böyle düşünüyor. Hadi düşünene kadar kaç rekat namaz kılar? Bir de uyuma tehlikesi de var. Tam uyanamıyorsun ya, böyle otururken gidersin ha. Namaz da gider. Onun için hemen bir hareket. Hemen bir hareket. Ondan sonra halaya girerken bir bismillah, bir Allah'ım ne'udûke minel hubsi vel habâisi. Ondan sonra oradan çıktım bir abdese, hemen abdest ama ya pamuk kullanacaksın ya istibra yapacaksın, yaşın kadar adım atacaksın, kurunacaksın, bir daha bakacaksın, edeceksin, istibra, istinca diye bir şey var. Ondan sonra veyahut da pamuğu da hemen kullanılmaz. Pamuk kullanmadan da istibra lazım. Çünkü efendim fazla akıntı gelirse pamuğun da geçer. Yine abdestin gider. Onlara dikkat edeceksin. Ondan sonra efendim bir bismillah Bismillahirrahmanirrahim azim. Mesela abdeste başlarken hangi ismi şerifle başlıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim değil. Abdeste başlarken ki besmele nasıl oluyor? Bismillahirrahmanirrahim azim. Hemen peşine la havle ve la kuvvete illa billah çekerseniz, ya şimdi Bismillahirrahmanirrahim azim, Ali yüce, azim büyük, peşine de bir la havle ve la kuvvete illa billah eklerseniz bir kuvvet, bir doping. Çünkü abdest alacaksın, namaza çıkacaksın, kuvvet lazım. Zaten yeni uyanmışsın, böyle mayışık uyuşuk. Bir la havle çekeceksin. Bunların hepsi burada var. Birinci ciltte lütfen, ben her dakika bunları konuşamam, ben, ben yazdığım kitabı anlatmaya kalkarsam öbür cilt çıkana kadar bitmez. Yani okumanız için yazılıyor. Bak ne buyuruyor bu uyandığı zaman bu zikri yapan, o gün endişe ettiği, korktuğu, başıma gelir diye çekindiği ne varsa hepsinden korunur. Bitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz veriyor burada. Bir de en mühim mesele ne? Ne günah yaparsa yapsın şirk müstesna. Zaten şirki yaptı mı din gidiyor. Din gittikten sonra sevap mı kalır? Din gidince haccı eskiden yapmış olsan, yeniden Müslüman olunca yeniden hac yapman lazım. Haccı ne yapman lazım? İade etmen lazım. Din gidince nikah kalır mı? Nikah da gitti hanımdan. Onun için şirki konuşmuyoruz. Şirkin dışında ne günah yaparsa yapsın, bu isimleri zikrettiği için bu isimlere garanti verilmiş hiçbir günah bir daha gün o duanın vakti gelene kadar ki ama bir daha gün o duanın vakti gelene kadar, misline kadar diyor yani aynı vakitteki okuma saatine kadar hiçbir günahın bu zikre kavuşup da sevabını iptal ettirmesi mümkün değildir diyor. Yani hiçbir günah da bozamıyor, öyle bir zikir yani. Bunun bir tane daha misli var. Hangisi? Sabah ve akşam namazlarından sonra okunan on kere La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve ve alâ kulli şeyin kadir. Birkaç hadiste bu müjde var. Birkaç, birkaçından biri de sabah akşam yerinden kıpırdamadan, namaz vaziyetini, ayak vaziyetini bozmadan, dünya kelam konuşmadan on kere bu kelime-i tevhidi okursan, yuhyi ve yumitle okursanız daha iyi olur. Çünkü rivayetlerde yuhyi ve yumit olan daha muteber. Yuhyi ve yumit ve hayyul la mut biyedil hayr on birincide. Yani eğer ki onunu böyle söyleyin yuhyi ve yumitli, Ancak ondan bir fazla söyleyen mahşere ondan eftal gelir dediği için ben onunu yuhyi ve yumitli onunu yapıyorum, bir de on bir ekliyorum. on biri de ne yapıyorum? Yuhyi ve yumitli ve hayyul la yemut biyedihil hayr ve alâ külli şeyin kadir. O zaten başka hadiste tek de okunsa var. Onu on bir yapınca ne oluyor? Mahşerede ondan eftal gelmesi için bir adamın ondan en az bir fazla söylemesi lazım. Ben de bu hesapları yapıyorum. Siz oturuyorsunuz, borsa yapıyorsunuz. Efendim işte euro ne oldu, mark ne oldu, puan kazanabildim mi? Efendim telefona puan, oraya puan, buraya puan, ne yapayım? Puanlarla yaşıyorsunuz hepiniz. Ee, yani ona göre hesap yapıyorsunuz ya. Ben de böyle bir hesap yapıyorum. Ya şurada diyorum bir tane eklesem diyorum on bir olursa bu sefer ne oluyor? O bütün cemaat on söyledi ya. Mahşere herkes gelecek, eftal. Bir fazla söyleyen hepsinden eftal olur diyor. Mesela ben orada onu katıyorum. Kendime göre bir şeyler, hadislere göre, kendime göre değil. Hadislere göre işletiyorum. İşletmek meselesi. Amel etmek, işletmek demektir. Anladın mı? Öbür türlü kitapta yatar. Yazarsın, bırakırsın kütüphanede. Ama bunu ne zaman amel edeceğiz? Ölmeden amel edeceğiz hepsine. Amel edebilirsek zengin çıkarız ahirete. Zengin. Bir kelimeyi tevhidlen adam mizanı şaha kaldırdı sağ tarafını. Sen bu kadar zikredersen Allah zayi eder mi ya? Etmez kardeşim. Allah'ı unutma kardeşim. Devamlı Mevla ile beraber ol. Hep ağzın zikirli olsun. Zikirsiz gafletle nereye gideceksin?